Arkadaşlar merhaba. Şöyle bir su sebilimiz var. Bu sebilimizde gaz kaçağı var şu anda. Onun tespitini yapacağız. Motor kısmına baktığımızda herhangi bir sıkıntısı gözükmüyordu. Şu an bunu ancak dedektörle bulmaya çalışacağız. Şöyle baktığımız zaman zaten şu gövde kaçaklarının içeriden herhangi bir sıkıntı gelmiyor. Şöyle bakıyoruz. İçi şu şekilde. Paslanmaz krom. Şöyle baktığımız zaman cihazımızda evet, motor girişlerinde herhangi bir sıkıntımız yok. Şöyle şu ara üst şey köpüklere baktığım zaman şöyle köpüklere bak. Görüyorsunuz makine direkt algılıyor. Şimdi bu köpük var burada içeride. Şu içeride, şu gördüğünüz yerlerde köpük var. Köpüğün altında borular var. Bu sacın altında. Mutlaka borudan bir yerinde bir yerinde kaçak var ki makine bunları direkt algılıyor bunları. Hemen bak görüyorsunuz. Ek yerlerinden böyle bir ikaz veriyor. Şu an bunu ne yapacağız? Bu gövdeyi açacağız. Köpüğü açacağız. Köpüğün içindeki bakır borunun içinden kaçağı bulup yeniden gerekirse e, gövde için köpüğün içine bakır boru dönerek buna soğutucu evap yapacağız. Daha sonra da toplayacağız. Görüyorsunuz şöyle bak. Kaçak tam şu şeyle, şu delikten kenardan sızdırıyor yukarı doğru. İçe evaptan geliyor. Köpükle baktığın zaman bir şey göremiyorsun. Şu köpüğü görüyorsun. Köpükle baktım. Herhangi bir kaçak göremiyorsun kesinlikle. Ama şöyle e, ölçü cihazla baktığın zaman direkt çıkartıyor zaten. Baktığın zaman şöyle gezdiğim zaman ek yerlerinden bu şey kaçağı veriyor. Kenar şu kenardan sızdırıyor. Başka yerde herhangi bir hata vermiyor. Evet. Şu vidalar bazen buraya denk gelebiliyor. Ona bakıyorum çünkü iş garanti olsun diyerekten.